Abdülkadir Geylani Hazretleri Fütuhu'l Gayb. 18. Şikayet etmenin nehyedilmesi hakkında. Allah'ın razı olduğu ve razı kıldığı kişi buyurdu: Sana şunu tavsiye ederim. Eriştirildiğin bir hayır hususunda sana dost ya da düşman her kim olursa olsun ona şükretmeyesin. Sana yaptıklarından ve başına açtığı belalardan dolayı da Rabbi Rahîm'i suçlamayasın. Bilakis hayır ve şükür izhar edesin. Zira kalbinde bir şükür taşımaksızın şükür beyan etmen, halini olduğu gibi izhar edip şikayetçi olmandan daha hayırlıdır. Kim Allah'ın nimetlerinden uzak kalabilir ki? Rahman buyurur: Eğer Allah'ın nimetini sayacak olsanız bitiremezsiniz. İbrahim Suresi 34. Elinde senin de idrak etmediğin o kadar çok nimet var ki, mahlukattan hiç kimseyle ferahlanma ve hiç kimseyle ünsiyet kurma. İçinde bulunduğun hale kimseyi muttali kılma. Bilakis ünsiyetin hakiki dost olan ol veli ile ferahlanman da ol selam ile olsun. Şikayetini ise ol halimden yine ol mucibe et. Bir ikinciyi tanıma. Hiç kimse bir zarara ya da bir faydaya eddar ve nafi, zillete ve izzete, el-muiz vel-muzil, alçaltmaya ya da yüceltmeye, el-hafiz ve rafi, fakirleştirmeye veya zenginleştirmeye, el-mu'ni vel-mani, canlandırmaya veya öldürmeye, el-muhyi vel-mumit, malik değildir. Eşyanın tamamı Allah Azze ve Celle'nin mahlukudur. Her şey onun yedi kudretinde, onun emri ve izni ile hareket eder. Her şey belirli bir süreye kadar caridir. Onun katında her şeyin bir miktarı vardır. Onun ertelediğini öne alıp icra edecek, icra ettiğini de erteleyecek kimse yoktur. Buyurur ki, Allah sana bir zarar dokundurursa, onu ondan başka hiçbir kimse gideremez.
Sana bir hayır dilerse onun lütfunu geri çevirecek hiç kimse yoktur. O, bunu kullarından dilediğine eriştirir. O, marifet ve merhamet sahibidir. Yunus Suresi 107. Şayet afiyet içindeyken nimetlerle alay edercesine, sahip olduğun nimet ve afiyeti görmezden gelip daha da çoğalmalarını istemekle Allah Teala'dan şikayette bulunursan, sana gazap eder ve ikisini de senden alır. Şikayetini gerçek kılar, belalarını arttırır, cezanı şiddetlendirir, sana öfkelenip darılır ve seni gözden çıkarır. Etlerin paramparça edilip makaslarla lime lime doğransa bile şikayet etmekten şiddetle kaçın. Sana, sana, yine sana, Allah'ı, Allah'ı, yine Allah'ı tavsiye ederim. Hakiki necat bu, kurtuluş budur. Aman ha aman! Adem oğullarının başına gelen her türlü bela, Rabbinden şikayet etmesi yüzündendir. O Rahman ve Rahim'den nasıl şikayet edilebilir ki? Merhametlilerin en merhametlisi O'dur. Hükmedenlerin en isabetlisi O. Hikmet sahibidir. Her şeyden haberdardır. Şefkati ve acıması çoktur. Pek lütufkârdır. Kullarına asla zulmedici değildir. Hikmet ehli, sevgi dolu, müşfik, mülayim ve candan bir doktor misali. Merhametli bir anne suçlanabilir mi? Zira Efendimiz aleyhisselatu vesselam şöyle buyurur: Allah kullarına karşı bir annenin evladına duyduğundan daha çok merhamet duyar. Behey zavallı, edepli ol. Belalara sabretmekten acizsen eğer, sabır için gayret göster. Rıza ve muvafakattan aciz olduğunda sabret. Bulduğunda razı ol ve muvafakat et. Kaybettiğinde ise fani ol.
Ey kibriti ahmer, neredesin sen? Nerede bulunur ve görülürsün? Rabbinin şu kavline kulak vermez misin? Hoşlanmadığınız halde savaş size farz kılındı. Hoşlanmadığınız bir şey belki sizin için daha hayırlıdır. Ve sevdiğiniz bir şey de ola ki sizin için daha şerlidir. Allah bilir, sizler bilemezsiniz. Bakara Suresi 216. Eşyanın hakikati, bilgisi senden dürüldü ve sen ondan perdelendin. Öyleyse edepsizlik ederek kendi iradenle nefret edip kendi iradenle sevmeye kalkma. Şayet takva halinde isen başına gelen her şeyde şeriata tabi ol. Bu ilk adımdır. Velayet ve hevanın varlığının söndüğü haldeysen sakın bunu aşma. Bu da ikinci adımdır. Fiile razı ol ve muvafakat et. Aptallık, gavslık, kutupluk ve sıddıklık halinde fani ol. Bu da son noktadır. Kaderin yolundan çekil, onun yolunu boşalt, nefsini ve hevanı reddet, dilini şikayet etmekten geri tut. Şayet bunu yaparsan hakkında hayır ise Mevla senin hoşluğunu, sevincini ve hazzını artırır. Yok eğer şer ise bu halde ona itaat ettiğin sürece seni korur. Senden melameti izale eder, senden savuşuncaya ve müddetinin tamamlanmasıyla göçüp gidinceye kadar seni onda kaybettirir. Gecenin sona erip yerini gündüze bırakması, kışın sona erip yerini yaza bırakması gibi. Bunlar senin için örnektir. Bunlardan ibret al. Ayrıca günahlar, hatalar, cürümler ve bu günah ve hatalarla her türlü kirlenmişlikler. Kerim olan Allah'ın meclisine ancak her türlü günah ve zelleden arınmış olan dahil olabilir. Divanı ise iddia ve sayıklama pisliklerinden temizlenmiş olanları kabul eder. Nasıl ki hükümdarların meclisine ancak pisliklerden ve her türlü kir ve kötü kokulardan arınmış olan girebiliyorsa, belalar kefaret ve arındırıcı vesileleridir. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur.
Bir günlük humma bir senelik kefarettir. O Ahmedi Muhtar ne doğru söylemiştir. 7. Şerh. Umumi takva makamında bulunanların ilki, haramlara karşı arzulara, halka iltifat etmeye, kendini görmeye sahiptir. Bu yüzden kendini haramlardan ve arzulara emre muhalif olarak ulaşmaktan alıkoyabilmek için takva ile mücahedeye muhtaçtır. O yaptıklarıyla yapmadıklarını temyiz etmeye ihtiyaç duyar. İşte bu takvadır. Hakikat sahibinin ise kendisine emredilenden gayrı yapacağı bir şeyi kalmamıştır. Bu yüzden şeriatta kendisine emredilenden başka bir şey yapmaz. Ancak ona emredileni kendisine mübah sayar. Her şeyi o aziz ve celil için ve o azze ve celle ile birlikte yapması, gayrı bir şey yapmaması hususunda üçüncüsünün müşahedesi ise kemale ermiştir. Bu yüzden ancak Rabbin kendisine emrettiğini yine Rab için yapar ve bunu yapanın hakikatte Rabbul Alemin olduğunu müşahede eder. Ne kendi adına ne de Allah Teala'dan gayrı bir şey adına yapmaya dair bir iradesi ve gayreti söz konusu ne kendisiyle ne de Allah Teala'dan gayrısıyla yapar. Üçü de yol hususunda hiçbirinin itaatten başka bir şey yapmaması noktasında müşterektirler. Ancak marifet ve müşahedenin kemali ile niyet ve iradenin saflığı hususunda farklılaşırlar. Allah en iyi bilendir. Seslendiren Abdullah Can.